Hello arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün kupa maçlarına gireceğiz. Öncesinde bir on kupa alıp bu güzelim süper büyülü sandığı aradan çıkarmaya çalışacağız. Bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Let's go.
Arkadaşlar nasılsınız bakalım? Beni soracak olursanız çıtırdan iyileşmeye başladık. Umarım daha iyi olacağız. Dayı bir tanklasaydın fıçıyı ya, ne bileyim bir şeyler yapsaydın ya. Kankam seni hiç ama hiç sevmiyorum biliyor musun ya. İnan ki var ya sen çok seri aradan çıkman gerekiyor ya. Kankam sen oraya bir çıtırdan bin beş yüz hasar verebilirsin ya. Böyle iki yüz iki yüz vur kankam. Hiç sorun değil yani. Şöyle paylaştırayım. O gelesiye kadar sen kulelere eşitle. Hiç yorma beni. Çalış biraz daha. Aferin oğlum ya. Kes onu. Kes. Kes onu adamım benim be ya. Benim tanklar bugün bal kaymak yiyorlar. Kafaları çalışıyor. Adamım benim. Ne yapacaksın şimdi sen, prenses atacaksın değil mi? Aman tanrım. Ne oldu canım? Öptük seni. Mua. Evladım benim. Köprüden prenses at şimdi. Hadi. Aferin evladım benim. Kankam bence ben de inanıyorum öleceklerine ya. Oğlum ne yapıyorum ya? Babacım sen niye tanklamıyorsun ki bunu, ben anlamadım senin bu mevzuyu ya.
on beş saniyede gider misin bilmiyorum ama adamım benim ya. Ağzına sokayım şöyle. Vur ulan bir tane daha bakalım. Adamım benim ya. Allah şükür ya Rabbim. Babacım ne yapayım ben? seksen altı milyar tane altınım var zaten benim. Uğraşacağım tabii, daha yeni başlıyoruz. Geleceğim hepinize. Hepinize geleceğim. Oo, cadı madı diyor dayı. Korkutuyor bizi. O V P ne demek acaba? Adamım benim, sevdim seni. Aha. Dayı. Dayı sen onu nasıl sarmaşıkla duracak mı şimdi, o nasıl olacak ben anlamadım ya. Dayı sen bir dur. Sen bir dur. Dayı sen niye bu kadar yanlış oynadın ya? Oo, baba sen çok yanlış oynadın ya. Biz de çok doğru oynamadık da ama bu maçı alacağım ya. Bunun farkındayım. Sarmaşığı atıp bu kuleye çeksen burada, o sen çok yanlış oynadın ya. Şimdi sen bu ana kuleye geleceksin. Ben de diğer kule için saldıracağım için senin bu kuleyi alman biraz değil de bayağı bir zor adamım ya. üç iksir bana verdin babacığım, değil mi? Bir kere dönün. Dön. Uğraştırma beni. Oğlum yapma ya. Yapma gözünü seveyim adamı.
Hakkını ver. Adamım benim. Let's go. Let's go. Al damarı. Al duvara vura mara. Kankam sen biraz problemli arkadaşa benziyorsun. Gider mi acaba buradan atsam? Bir ihtimal. Biraz daha bunlarla ittirsem onu. Of. Şaka yapıyorsun sen ya. Ama şaka yapıyorsun ya. Bu kadar da kafan çalışmamalı ya. Lanet olsun ya. Kendimi biraz öveyim babacığım. Ne yapayım yani. Kendimizden başka kimimiz var? Bak. Sal boş ver kankam bak. Fıçı mıçı bir şeyler atıp beni uğraştırma ya. Evine gidip. Gerçi evimdeyim. Kankam sen biraz sıkıntılı bir arkadaşımıza benziyorsun. Ya senin o Tesla'larını yerim ben ya. Sen bak, sen muhteşem bir detaysın ya. Benim oraya alev topu atıp senin ağzına o alev topunu sökmem yok mu adamım benim? Kankam sen niye böyle garip oynuyorsun ya?
Ben her şeyi hesapladım adamım. Ciğer gibi ya. Ciğer gibi ya. Oha. Çok kötü ya. Niye böyle oldu bu? Ama güzel bir video oldu ya. Arkadaşlar hepinizi öpüyorum bol bol. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.